Akçay'la e, Altınoluk arasında ve turizmin yoğun olduğu, turistik tesislerin, otellerin bulunduğu, yazlık e, sitelerin bulunduğu bölgede bir arıtma yok biliyorsunuz. Yani bunlarla ilgili bir tek burada söz edilmiyor BASKİ'de. Bu, bunu sildik, unuttuk mu? Bu bitti yani, olmayacak artık. Evet, işte bunu soruyorum.
Cevap vereyim mi yoksa başka soru sizi bekliyorum bitsin diye.
Yani bu bu e, dediğim gibi Güre olsun, işte e, Altınoluk Akçay arasında ciddi bir deniz kirliliği sorunu var. Yani foseptiklerle ne kadar taşısanız da denize sızdırıldığı çok net, denize sular salındığı net. Oradaki siteler dahi bunu yapıyor. Bu, bu durum yani sürdürülebilecek mi? Ne olacak? Buna mahkum mu olacak Edremit halkı ya da Edremit Körfezi bu kirlenmeye?
Şimdi e,
Bu konuda hiçbir şeyimiz olmamış. Gördüğüm kadarıyla bununla ilgili bir iki cümle bile daha edilmiyor. Sadece e, Yücel Başkan burada kamuoyuna e, yaptıklarını anlatırken bunu ben de Edremit kamuoyunu izleyenlere bu konuda bir sorumluluğum gereği bunu dile getirmek e, durumundayım. Bu çok ciddi bir sorun. Giderek artık çözümsüz hale geliyor. Yani sizin söylediğinize göre, e, sizin BASKİ'nin söylediğine göre bir arıtmanın yeniden kurulması yirmi altı milyon euro demiştiniz yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu iki yüz milyonlarla falan olacak iş değil. Bu paralar nereden bulunacak da bu arıtma tesisleri yapılacak? Çok e, kamuoyu da işte bizi dinliyor. Ben bunu dile getirmek istedim. Teşekkür ederim.